Mükemmellik için çalışmak. Mükemmellik herkesin saygı duyduğu bir kalitedir. Onu güzel büyük arabalar, lüks marka giysiler ve 5 yıldızlı otellerle ilişkilendiriyoruz. Kimse kaliteyi karşılayamaz ama herkes bunu ister ve herkes bunun için çabalamalı. İyi bir hayatın olabilir, mükemmel bir insan olabilirsin. Patronunuz fark etse de etmese de elinizden gelenin en iyisini yapmayı seçin. Dürüst olmak için bir taahhütte bulunun, her zaman doğruyu söyleyin ve asla bir kelimeyi kırmayın. Ev eşyalarınızı en iyi durumda tutun, pahalı lüks bir arabanız olmayabilir, ancak 1 milyon dolar gibi görünen elinizde tutabilirsiniz.
Yi tanıtım ve görünüşünüzü yüksek tutun. En son moda kıyafetlere sahip olmak zorunda değilsiniz. Ancak en temiz ve en temiz olana sahip olmanız iyi olur. Yeteceğiniz her şeyde mükemmellik için çabalayın. Ödeyebilirsin. Sadece pratik, baskı ve ısrar gerektirir. Lifenizdeki en mükemmellik anlamına geldiğinden emin olun. Michael Fox'tan bir alıntı mükemmelliği mükemmellikle karıştırmamaya dikkat ediyorum. Mükemmelliğe ulaşabilirim, mükemmellik Tanrı'nın işidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kulin Desai mobile numara 98 98 bus 9 UC 0 9 AD Vadodara. Gujarat, Hindistan. Lütfen kanalıma abone olun youtube.com Kulindesai 50. Lütfen bu videoyu paylaşın ve beğenin.